Oynuyoruz. Oyun kasma kasma. Şimdi tamam, onu atlattık. Şimdi ah be, keşke diğer taraftan gitseydim. Bir sürü altın varmış. Geç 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 geç. İn. Ha, bir yıldız aldık. Ay yıldız diyorum. Şey, hayır. Hayır hayır hayır. Kafamız karıştı. Oo, en sevdiğim yer. Hadi. Geçiyorum. Geçtim. O zıplangıç var. Hayır. McDonald's. McDonald's. Yok McDonald's. Çok iyi oldu. McDonald's. McDonald's çok iyi oldu bizim için. Eğil eğil. Kalk geç, kalk geç, kalk. Ah be, zıplayamadım ya. Yok şimdi hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bayağı ilerlemişiz ama. Yine de bayağı ilerlemişiz. Şimdi yeniden başlıyor. Bu gücümü kullanacağım şimdi adamdan uzaklaşmak için. Artı iki yıldız geldi. Bakalım. Ya bu hiçbir şey yaramadı. Dolandırıldık. Oy. Wow. Trenle alaka. Burada tren nasıl gelebilir Allah aşkına? Şuraya baksanıza. Hayır geç, tamam. Onu alacağım. Hadi geç geç. Geç geç geç. Uy, kaykayımız varmış. Eğlenmedik kaykayımız sayesinde. Uy. Azıcık bir çarptık. Sonra düzeldi. Geç geç. Buradan geç. Buradan buraya. Zıp zıp. Tamam. Şimdi yukarıya çıktık. Kore'de miydi bu oyun ya? Korece bir şey falan yazıyordu. Şuraya geçeceğim. İyi ki buraya geçmişim ha.
Şimdi reklam geldi. O yüzden durdurdum. Reklam bitti. O ne oldu? Ne oldu ya? Bayağı iyi bir şey oldu ya. Ne oldu daha demin ya? Hadi tamam. Buraya geç. Eğil, eğil. Hemen geç şuradan. Allah'tan kaykayımız vardı ha. Hayır ya. Boş ver bunu, boş ver. Vakit harcamayalım şuna. on iki bin gitmişim. Benim kutu nerede? Kutuyu açtık. Kutunun içinden para çıktı. Bayağı paramız var. Burada ne var? Bir tane şey aldık. Buraya dönelim. Şimdi bu ne işe yarıyor? Ne ya? Değişik bir şey de. Neden karakter yavaşladı daha deminkine göre? Fark ettiniz mi? Yavaşladı biraz. Acaba gittikçe mi hızlanıyor? Bu ne ya? Gitti direkt şey. Ne geri sayımını yapıyor bu da? Kaykayla alaka ya. Beklenmedik anlarda şeyler oluyor. Bakın harekete. Sen ne yapıyorsun? Bana çarparsan bir şey olmaz ki. Şimdi tamam. Eğil eğil. Mıknatıs. Mıknatıs. Ne ne? Hayır. Ya. Keşke uç, uçuş Türkçe unuttum. Uçuş gücümü şey yapsaydım. Yapsaydım. Aa, kullansaydım.
Aa, başladım. Uçum şeyi. Uçum şeyini kullandım. Adamdan uzaklaştım. Burada da ay mıknatıs aldım. Mıknatıs. Ya abi, konuşamıyorum. Ya şansım zaten hiç şansım yok ki. Sadece bir sekiz altın için kullandık. Hayır. Ha. Bu arada video on dakika olacak. Şu an video kaçıncı dakikasındayız bilmiyorum ama on dakika oldu tahmin ettiğim bir sürede kapatacağım. Bakalım tutturabilecek miyim? Şey güncellemem geldiyse eskiden balıklar yoktu. Nereye gittin ya? Vakit harcamayacağız seninle. Anla şunu. Başla başla. Ne duruyor? Şu özelliklerden hepsinden bir tane kaldı. Kaldı kaldı. Hadi hadi. Devam. Devam devam. Bu karakter değiştirebiliyoruz. Oo, kaykaylar falan da var. Bunlar bayağı iyi. Ben bir tane bundan alacağım. Bir tane de bundan alacağım. Hayır ya, orada eşya varmış, görmedim. Neden ben sürekli buradan mıknatıs alıyorum? Mıknatıs ne ya? Mıknatıs. Hayır. Buradan gitmeliyim. Hayır, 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 hayır ya. Ya. Ne? Ne gerek var bu? Aa, bunlar ne? Görevler tamamlandı herhalde. Bir yıldız daha oldu. Bu kadar kademe gitmemiz lazım galiba. Kadememiz nerede? Orada, tamam. Gördüm kademe.
Baksana balık falan yoktu eskiden değil mi? Uy. Uy. Bayağı iyi şeyler geldi arka arkaya. Yaz benim bu altınlarda hiçbirini kaçırmamam. Oho, bayağı bir sürü altın topladık. Baksana altınlara. Buradan da bir elli olur gibi. Bu ne? Hemen dön şuraya. Başla başla başla. Bu ne? Ne oluyor ne oluyor? Bunlar tıklayarak açılıyor. Bunları alabiliyor muyuz? Bir maç daha atalım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yoksa video bir saat oluyor. M ne M ne? Ana bunlar ne? Neyse. Şuraya başlayalım. Galiba seviye atladıkça hızlanıyor. Ben burada bir hak daha almayı deneyeceğim ama alamadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.